Yeni bir cihat dönemindeyiz. Yani asker alımlar devam ediyor. İstanbul Esenyurt'ta tartışmaya çok açık bir görüntü kaydedildi bugün. Birliklerine katılmadan önce koronavirüs testi yaptırması zorunlu olan asker adayı gençler sıfır mesafeli ve uzunca bir kuyrukta görüntülendi. İzleyeceksiniz. Kayıt boyu görevliler asker adaylarını sık sık mesafe konusunda uyardı ama canları bize emanet olan ve canımızı emanet ettiğimiz asker adayları ile ilgili görüntüde bir yanlışlık, bir ihmal olduğu çok açık.
Bedelli askerlik muayenesi için geldim. Covid on dokuz muayenesi yapılacak.
Sıra diyorum sıra. Geçin. Biraz daha açın şöyle. Açın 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 açın. Açın.
Uyarılar kâr etmedi.
Şurası bitince buraya sırayla kaysın, sıra sıra kaysın.
Asker adayları önlemlerin yetersiz kaldığı o kuyrukta hayatlarını böyle riske attı.
Virüsten korkuyor musun? Burada kaparım diye.
Virüsten tabii ki insanlar korkuyor yani. Dip dibeyiz sonuçta.
Esenyurt'ta asker adayı gençler koronavirüs testi yaptırmak için sağlık merkezinin önünde toplandı. O yoğunlukta yapılması gereken hem sıraya girmek hem de sosyal mesafeyi korumaktı. Ancak önlemler de sosyal mesafe kuralları da kağıt üstünde kaldı.
Daha önceden belirlenmesi gerekiyordu. Buradan böyle yoğunluk olacağı belliydi.
Polis gençleri mesafe konusunda uyarsa da işe yaramadı.
Şu sıra bitene kadar bu sıra hiç gelmez.
Büyük ihmalin yaşandığı o kuyruk ciddi bir tehlikeyi de beraberinde getirdi.
Açın. Tek sıra olanlar açın açın açın.